Nasıl bir şeysin sen? Bu güzellik nereden? Aklım uçtu resmen. Birileri tutsun.
Merhaba.
Bal küpü mübarek.
Bugün kanalına oyuna hoş geldiniz.
İçine bir
Ne oynayacağız bugün?
Teşekkür
<laughs> Ya, çok güzel. Ne oynayacağız bugün?
Çok büyük oynayacağız.
Al bakalım kumandanı.
Ben bunu istiyorum.
Kız aldım. Tamam.
Ama yoksa hamburger, hamburger, hamburger.
Bakalım ne yapacağız? Hamburger. Uf, çok zor bir şeye benziyor. Eti kızartacağız.
Çok çok. Hı hı.
Sonra ekmek var. Ekmeğe koyacağız.
Hı hı.
Sonra o siparişi vereceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ha bak şimdi et, eti aldım ben. Eti aldım, kestim. Tamam.
Çok güzelmiş bir yer.
Ha ekmek de orada. Tamam, ekmeğin, ekmeği burada mı kızartıyoruz? Burada kızartıyoruz. Heh, cüs etti. Onu kızartıp kızarınca herhalde oraya koyacağız. Evet, sen böyle şey kessen burada. Prenses burada et kes. Aa, ama bulaşık da var değil mi? Daha sonra bulaşık da yıkayacağız. Daha bir sürü iş var ya.
Nerede bulaşık? Aa ben ben ya bak.
Tamam tamam. Herkes her işi yapacak öyle gözüküyor. Aldım bunu.
Bunu mu?
Çok güzel Emirhan.
Bunu mu keseceğiz?
Harikasın Emirhan. Tamam, bu sipariş hazır.
Bunu mu keseceğiz?
Ben bunu götüreyim.
Ne yapacağım?
O kesilmiyor aşk. O direkt tabağa koyacaksın onu. Yeşil bir tane tabak var, oraya koy. Heh. Bak şurada bir yeşil tabak var, buraya koy.
Buraya mı?
Bak benim yanımda koyduğum yere koy. Tamam. Oraya koy işte. Bırak, bırak onu. Aa, çok güzel işte. O tabağı da boşa koy. Bak burada kirli tabak var. Bunu al. Tamam.
Tamam, kere tabak var.
On tabak yıka aşkım. Tamam. Et ve ekmek sadece isteniyor. Marullu ekmeğimiz varmış. Şu sipariş hazır o zaman. Bu siparişi verdim. Çok güzel. İşte sadece et ve çok güzel.
Mara.
Onu da verdim. Marul. Ha, ben bu şeye bakıyorum abi.
Keseyim mi?
Sen sadece bana ekmek ve ekmek ver, ekmek ver bana. Ben burada. Sen kirli tabakları yıkamayı unutma.
Tamam.
Başka bir şey yapma aşkım. Sadece kirli tabakları lazım bize, tamam.
Yanıyor.
Tamam, ben şimdi şuraya koyayım. Bu üç, üçlü var mı böyle üçlü?
Üçlü mü?
Yok değil mi? Üçlü var. Üçlü var. Üçlü var hocam.
Nerede üçlü?
Yokmuş be. Benim hatam ya. Allah kahretmesin ya. Bu et, et ve ekmek lazım bana. Ekmek şuraya koydum. Şuraya bir ekmek koyarsın sen. Ete kimse bakmasın arkadaş. Ete ben bakayım. Sen tabakları yıkasana aşkım. Bak burada bir sürü tabak var.
Dur ben ben yıkayayım.
Şurada ekmek var. Ben şu ekmeği alayım. Şu, bir hamburger yapamadık ya. Ben ekmeği koydum abi. Ekmeği götürüyorum ben şimdi sipariş, tamam mı? Tamam. Şimdi bize yeşil ekmek ve et lazım. Ete kim bakıyor? Ben bakıyorum.
Ha.
Sen kirli tabaklara bakıyorsun. Aferin. Ben sana kirli tabak getirdim. Yıkamayı unutma. Tamam, buraya koydum.
Şurada temiz tabaklar var. Temiz tabaklar.
Aferin. Şimdi bana bir ekmek lazım. Bir de et lazım. Et de var, ekmek de var. Tamam, o et, o sipariş, bu ekmek daha piş, et pişmemiş ya. Bu nasıl, bu daha bu kesilmemiş ya. Ne iş var burada? Dur ben şu siparişi veriyorum. Bu siparişi de verdik. Aşkım kirli tabak, kirli tabak.
Kir tabak mı? Tamam.
Ha, et bek bekliyorum ben. Harika, tabak bana çok güzel geliyor.
İki tane tabak.
Tamam. Bu hazır. Bir dörtlü daha lazım böyle. Yanıyor mu şey? Şu mu yanıyordu acaba?
<gasps>
Bitiyor zaman.
Gidiyor tamam.
Şunu aldım. Var mı et? Al et.
Tamam yıkayacaktım bitecek.
Dur bakalım, belki de almışızdır bir yıldız ya. Allah! Of, iki yıldız olduk hem de. Yeah! Hmm, aferin, aferin.
Bayağı sormuş.
Bir bakalım bu, bu zor mu?
Ba ba bayağı da çok sordu değil mi?
Bir ona bakalım, ona göre devam ederiz. Evet. Bakalım ne yapacağız? Bakalım zor mu? Oo, kolay gibi gözüküyor ama bakalım ne bekleyecek bizi.
He, kolay ipi kuşku.
Üç tane domates arkadaşlar.
Üç. Üç.
Bana buradan bekliyorum ben.
Domates.
Sen orada herkes beklesin. Ver bunu bana. Heh. Sen de domatesleri çıkart aşkım. Aferin. Ya da ben ben de keseyim bir tane. Ha, sen oradan kes git. Aferin. Çok güzel. Soğan değil, domates lazım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam böyle. Tamam, şimdi şey, soğan çıkart aşkım. Tamam.
Bana Reyhan ya. E,
Şimdi şey, kirli tabak gelecek birazdan prenses.
ben yıkayayım mı? Ben yıkalım.
Tamam. Öyle yapalım.
Sonra eğer ki tabak gelse ben yıkayacağım. Sonra
Tamam. Şimdi mantar çıkart biraz. Ha, kirli tabak geldi.
tamam. Bu şu, şu mantarları yapayım. Sonra, sonra yaparım, tamam mı?
Ha. Tamam.
Sen, sen merak etme.
Harikasın. Al bak kiri tabak buraya koydum, sen yıkarsın onu.
Tamam. Sonra yıkayarım.
Tamam.
Tamam, vaktim geldi, şunu yıkayayım en iyisi. Ay şunu alamıyorum.
Evet. Harikayız. Harika gidiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Aa bak burada sipariş var.
Yıka yıka.
O siparişi verebileceğim mi? Ya da sen onu yıka da.
Tabak.
Ben veriyorum. Tamam. Tabak. Bir dakika oradan ben bir geçeyim, şu siparişi vereceğim.
Tamam.
Tamam. Şimdi o.
Yanıyor.
Tamam, yanmadı.
Hop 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 hop.
Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hadi götürdüm. Çok güzel gidiyoruz. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Abi sen bıraksana, ben alacağım onları. Sen bırak, ben alacağım onları. Çok güzel, harika gidiyoruz be. Bence çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Hadi şimdi kil tabak gelmiş. Onu yapalım. Değil mi?
Hı hı.
Olur, yapalım. Sen şimdi var mı?
Kirli tabak var.
Tamam. O zaman bana, ama sen bana hiçbir temiz tabak buraya bırakmıyorsun. Hep ben kendim gelip alıyorum. Gördün mü? Böyle bana böyle arada bir böyle temiz tabak da buraya bırakırsan sevinirim.
Evet. <laughs> Saman bitiyor, saman bitiyor.
Onu da.
Başım
Abi o pişmemişti ki. Pişmemişti ki sen aldın onu. Neyse sıkıntı yok. A'yı aldık ama bence güzel yaptık ya. Değil mi? Bence gayet güzeldik yani.
başım dön.
Oy be.
Ne?
En çok elim benim acıdı yalnız.
Ha.
Kese kese.
Burayı yapabilir miyiz arkadaşlar sizce? Ne diyorsunuz? Tamam mı, devam mı?
Dur ben bir denize gireceğim.
Tamam, sen bir denize gir. Al bak oraya git, bir gidip bak bakalım yapabilecek miyiz? Hadi bakalım deneyelim bir, yapabilir miyiz belki de ha?
Ya ben karakterimi değiştireceğim. Ben kış olacağım.
Tamam sen kız ol. Evet, ne yapacağız? Evet, maydanoz, et ve ekmek. Marul, evet. Sen onu sen tek başına yaparsın onu Emirhan. Ben şimdi iki siparişi bak kollayacağım. Sen, sen de o. Ben şurada ocakta durayım. Emirhan ilk sipariş. Ben sadece et vermiş. Ben eti yapıyorum.
Aa!
İlk sipariş senin olsun.
Yüksel, yüksel.
<gasps> Bu ne? Yandık. Bu nasıl bir şey? Ekmek nerede? Ekmek bu mu?
Ekmek yukarıda.
Yukarıda kaldı. Hepimiz yukarıda kaldı. Aşkım sen orada bekçi ol bari. Ya da ben olayım.
Aş
E, gidemiyoruz. Ekmek orada değil mi?
ha sonunda be.
Sonunda.
Evet, ben ilk siparişi veriyorum. Sipariş nereden veriliyor? Buradan veriliyor. Yok, ikinciyi yaptım ben artık. Birinciyi yapıyorum şimdi değil mi? Bu, bu ne? Yeşillik. Yeşilliği buraya koydum. Ekmek nerede?
Aa!
Burada.
Aa! Ne oluyor?
Ekmeği de koy. Oraya bir et lazım. Heh. Et, eti pişireceğim. Eyvah, et yere düştü be.
Aa!
Bu kadar olmaz be. Şimdi ben burada o zaman burada...
Bu kadar olmaz be. Bu kadar olmaz be.
Ay ben de düştüm ya. Şunu yıkasana aşkım. Şunu, şunu yıkasana.
Tamam.
Abi çok kötü. Çok zor.
Ne oldu? Ne oluyor bu?
Ta- tavamız orada. Yukarıda mı kaldı?
Yoksa bu, yoksa bu da mı yükseliyor?
Eyvah eyvah. Yukarıda kalmış.
Yukarı kalma.
Al buraya koyayım ben tavayı da. Ne olur ne olmaz. Şimdi bana, bana temiz tabak lazım.
Temiz tabak. Tamam, burada.
Bu ne yeşillik?
Burada.
Herkes...
Temiz tabak burada.
Tamam. Koy onu bir yere. Kir tabağı da al.
Herkes aşağı gelsin.
Tamam, ben şuraya koyuyorum. Al, alın şu kir tabağı yıkayın. Buraya bir ekmek lazım değil mi?
Şimdi tabağı yıkayacağım.
Eyvah.
Şimdi tarafta yanıyor. Yıkadım. Kir tabağı.
Aferin.
Al.
Oraya et mi koyacaktım ben?
Al.
Şuraya et varmış orada et.
Al.
Sonra siparişi ver.
Al tabak. Al.
Tamam, buraya koydum.
Ee, kir tabaklar var.
Şunu bir kızartsaydık ya. Şuna bir et lazım. Onu sen buraya koyarsın. Belki yetiştiririz abiciğim. Hadi bakalım son sipariş yetişecek mi? Yetişmedi. Bakalım yıldız aldık mı? Alamazsak kapatalım. Vallahi aldık. Bu kadar kötü oynamamıza rağmen aldık vallahi. Demek ki iyi oynamışız. Atıyoruz o zaman.
Aa, evime, evimize geldik.
Aa, bakalım neymiş?
Oğlum.
Aa bak.
Yeni bir eve geldik.
Evet, ne diyecek acaba bize? Evet küçük arkadaşlarım, hoş geldiniz diyor. Şimdi diyor sakın basmayın. bin dokuz yüz doksan beş yılındayız. İki yıl geçti sizinle tanıştıktan, tanıştığımızdan beri. Yıllar ne çabuk geçiyor değil mi diyor. Ve bu iki yıl boyunca sizler çok güzel çalıştınız diyor. Evet, burada kapatalım prens. O zaman diğer bölümlerde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.